Annemle ufak bir fasıl yaptıktan sonra şimdi e, video çekmeye geçebilirim. Mutfakta oturuyordum. Dedim ki ben niye video çekmiyorum? Bugün yeni çalışma masam geldi. Onu kurarken gerçekten hani kendimden vazgeçmiyorum. Seferber oldum çünkü kurulmuyor yani. Gerçekten almayın. Trendyol'dan almayın. Ya Trendyol'dan alıyorsanız şu ilk sırada çıkan çalışma masasını almayın. İllallah getirtirdi bana. Çivi demiri delmemişler. Matkap getirdim, delmeye çalıştım. Aa nasıl yürüyorum falan yapıyorum. <laughs> Ondan sonra o da delmedi. Çık şeyle çekişle böyle daldım, çiviyle vuruyorum. En sonunda yaptım. Çakmakla yaktım, eritmeye falan çalıştım demiri. O derece kafam gitti. Ondan sonra ee, ters kurmuş. <laughs> Ters kurmuş, o kadar uğraştıktan sonra bir baktım ters. Çok da umursamadım. Yani ne yapayım ben? Şimdi <laughs> masada kurdum ama bir tane çivi. <laughs> Masayı bir çiviyle sabitledim. Dört çivisini takmadım. Bir çiviyle sabitledim sadece. Masa oynuyor yerinden ve ben o masada şimdi ders çalışacağım. İnanın umurumda değil. Gerçekten iki gündür. Daha bugün gelmedi yani. Dün falan geldi. Dün geldi. Dünle bugün iki gündür o masayı kurmakla uğraşıyorum. Kuramadım. Kurudum. Kurul. Böyle kurmakla kurmamak arasında bir şey oldu o masaya. Yani masa kendinden geçti. Yani yamuk. Linkini aşağıya koyacağım almayın diye. <laughs> Almayın diye linkini koyacağım. Bu kadar.
Hiç çalışan bir insan değilim. Niye çalışayım çünkü coğrafya yani. Kopyayla geçerim. <laughs> Ben böyle bir kız değilim. Ayrıcım da çok iyi bu arada. Şimdi burada Türk dili ve anlatım var. Bunu bana bir abi verdi. Bunlar üniversite hazırlık kitapları falan. Sonra ben kazanım testleriyle ünite değerlendirme testlerini çözeyim. Abi bak çözeceksin yani. Bunlar çünkü devlet vermiş sana. Yani kırk yılın başı bir şey yapıyor. <laughs> Değerlendirmek lazım. Tamam, ben on dakikalık video çektim şu an konuşarak. Bu on dakikanın sadece üç dakikasını falan izleyeceksiniz. Çünkü her yeri hızlatacağım. Burayı hızlandıracağım hatta. Hızlandırmayayım da burayı duyun yani, hızlandırdım. Çünkü on dakika boyunca ben sadece boş yaptım. Teşekkür ederim beni dinlemediğiniz için. Çünkü dinlemeyeceksiniz ama olsam böyle basardım on saniye on saniye atlatırdım yani buraları. Bak on dakika gidiyor, on bir dakika yaptım. Sustum. Ders çalışmaya geçelim.
I wanna love you, baby. I really need you. Oh, I wanna love. Love you, baby.
I really need you. Oh, I wanna love you, baby. I really need you.
Selam. Şu anda arkadaşım, şu anda değil pardon. Şu anda kickbox'a geldim. Bugün arkadaşımla kahvaltı yaptık. Ardından e, kafeye geçtik. Önce kütüphaneye geçtik. Kütüphane doluydu. Sonra test kitabı aldık. Ardından da kafeye geçtik. Böyle kitap kafe. Orada ders çalıştık. E, videolarını izlediniz zaten. Sonra biraz sohbet ettik. Şimdi kickbox'a geldim. Antrenmandan birkaç video koyabilirim. Ee, zaten koyarsam görürsünüz. Çeker miyim bilmiyorum. Çünkü hani diğer arkadaşlarım da olduğu için hani onlar rahatsız olursa çekmem. Rahatsız olmazlarsa çeker koyarım. Öyle.
Yine eğilmiyor onlar.
Kroşe direkt direkt.
Evet, şu an kickbox'tan çıktım. Eve gidiyorum. Test kitaplarım. Videoyu burada bitiriyorum. Çünkü e, çok yoruldum. Eve gidince ders çalışırım yine. Ona da yeni bir vlog eklerim. O yüzden kendinize iyi bakın. Benim küçük takipçilerim, <laughs> olmayan takipçilerim. Çok çirkin çıktım. Yani iki üç kişi yorum atmış. Çok mutlu oldum. Büyüyeceğiz, büyüyeceğiz. Olacak, olacak.